Merhabalar, hoş geldiniz. Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir deyip yasal uyarımızı yapmış olalım. Evet arkadaşlar, bugün ilk borsa günü, pazartesi arkadaşlar. Saatlerimiz on iki buçuk. Arkadaşlar bizim hisselerimiz çok iyi gidiyor, öyle görünüyor. Hemen bir bakalım. <clears throat> Baştan sırayla gidelim arkadaşlar. İntek. İntek henüz hareketine başlamadı arkadaşlar. Alım noktalarında devam ediyor. Henüz hareketine başlamadı ama benim iki kat gideceğini düşündüğüm hisselerden biri biliyorsunuz. Agrot'a geliyoruz arkadaşlar. Agrot dediğim gibi sıkışmış ama iki kez daha alt kanalda dokunma ihtimali var. Yani on beş yüz lira, on dört yüz lira orayı bir kanal içerisinde gidiyor arkadaşlar. Sonra çıkışını başlatacak, sert çıkışını inşallah. Ee, şu anda bugün de bir nokta otuz üç yeşil yakmış. Hemen ardından sepetimizde ne var? Birleşim mühendislik var arkadaşlar. Evet, hareketini yaptı. Artı yedide gidiyoruz. Umarım tavan olacak arkadaşlar. Sepetimizin bir güzel hissesi de buydu. Umarım tavan olacak arkadaşlar. Ee, olmasını bekliyoruz. Yani bizim onda beklentimiz, hani satış noktası diye soranlar oluyor. Arkadaşlar yani sepetteki e, yani formasyonu çok güzel arkadaşlar. Şahsi görüşüm e, on yediler gelecektir. Ama e, birleşim mühendislik benim sepet e, hissem. Yani sepet hissem şöyle. Birleşim mühendislikten çok şey bekliyorum arkadaşlar. Ucuz kalmış bir hisse. Yani onlar on ikiler bekliyorum. Bunları şimdi konuştum, hemen anında nerede diye soruyorlar. Ee, bakın koyduk. Bugün yüzde yedi aldık. Diğerinden on almıştık. Diğerinden üç, her gün üç üç iyi gittiler. <clears throat> Hani bunda hedef fiyatım benim açıkçası yukarısı. Ama siz karını aldınız. Çıkabilirsiniz. Bunda yana bir problem yok. Hisse vermeye devam ediyorum. Her verdiğim hissenin farkındasınız. İyi gidiyor yani. Çok şükür. Evet, yüzde yedi dedik. Birleşim mühendisleri yaptı. Etiler'e dönüyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz Etiler hissemiz ne yapmış? Bizim ondan beklentimiz de aynı, iki kat beklentimiz var. Lakin e, henüz yeni indiği için, e, aşağı yeni çekildiği için beklete beklete gidecektir. Bakın üç nokta altmış altı altı sekiz yüz destek bölgesine geri çıktı arkadaşlar. altı beş yüz altı altı yüzden dedik, e, des-, destek yaptı dedik. Buradan yukarı sürecektir dedik. Evet, sürmeye başlamış. üç nokta elli bir e, yapmış. Umarım da tavan olur. Henüz saatler erken. Marble'ımız var arkadaşlar. Dönüyoruz, Marble'a bakıyoruz. Ne yapmış bugün Marble?
Evet, Marble'ımızda yüzde iki yeşil yakmış. Daha da gideceğini umuyorum Marble'ın. on üç iki yüz yetmiş. Biz onu on iki iki yüzlerden aldık. Doğru mu arkadaşlar? Artemis halı sepetimizde Artemis halı. Ondan da beklentimiz fazla. Ama bakalım Artemis halımız ne durumda? Sepet geniş. Sepet var. Sepetimiz var. Nerede Artemis'imiz? Her gün ayrı şeylerle bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Artemis'imizde otuz nokta otuz yedi yüz yani bir nokta otuz üçte yeşil yakmış. Kütahya Şeker. Dün Kayseri'yi de söyledim. O da güzeldir diye arkadaşlar. Kütahya Şeker bir önce e, artı beş yapmıştı iki gün önce. Evet, bugün de bir nokta yirmi altı yeşilde altmış dört üç yüz. Bunlar devam edecek arkadaşlar. Akşama kadar bu artışlar gidecek. Doğas dedik arkadaşlar, sepetimizde vardı. Bugün iki yüze çıktı tekrar. Söylüyorum, iki yüzden de alınır. Soran oluyor arkadaşlar. iki yüzden de alınır. Bu hissenin <clears throat> benim buradaki hedef fiyatım yani üç yüzleri gelecek bir hisse bu. iki yüzlerden de alınır. Güzel bir formasyon içerisinde. E, gruba da yazdım topluluk bölümüne. E, güzel bir formasyonu var arkadaşlar. Ama bakın. Şimdi ben size söylediğim zaman hemen pat, evet pat diye de geliyor çok şükür de. Bir de şimdi formasyon var. Gidiyor bir alt kanala dokunuyor çıkıp biz şimdi arkadaşlar bu formasyonu güzel diyoruz. Tekrar çekilip bir alt kanala dokunup ondan sonra tekrar hareketine devam ediyor yukarıya doğru. Bu sefer o geri çekilmeyi gördünüz mü? Korkmayın yani. Onu size söyleyeyim, korkmayın. Bizim hisselerimize çok şükür korkulacak bir şey yok. Ee, yani yüz doksan iki yüz doksan altıdan verdik. Daha iki yüz oldu yani. Daha yolumuz çok. Daha burada yolumuz çok. Onu size söyleyeyim. Korkulacak bir şey yok. Formasyonlara göre ben gidiyorum. Bilginiz var. Kızılbük gayrimenkul arkadaşlar, üstüne basa basa söyledim. Artık videolarımı tam izleyen, tam seyreden, ben yirmi yedi seksenden bile takviye yaptığımı bir daha bir daha söyledim. Bakın bugün de, dün de artı üçtü, bugün de artı dört ama ben tavan olacağına inanıyorum. sekiz dokuz artı sekiz dokuz gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bir diğer hissemiz T S G O sıfır nokta on dört. Arkadaşlar T S G O bu haftanın içerisinde sekizi kesinlikle bulacaktır. Bu benim şahsi düşüncemdir. Hareket proje dedik. Ee, bakalım azat etmişler mi hareket projeyi? Hareket projeyi azat etmişler mi? Özür.
Canlıyız. O da canlıdır illa ki. Bugün canlıyız ama nerede bu? Bir de yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Soruyorsunuz. Sorduklarınızı cevaplıyorum. O da bir nokta altmış üç. İyi gidiyor. Ve onun ardından topluluğa ne yazdım? Ve dünkü videoda benim takipçilerim benim dünkü videomu da tam izlemiştir, biliyordur. Denge söylemiştim değil mi? Bakın sekiz nokta altmış altı ile bugün e, tavana gidiyor. dokuz oldu. Tavana gidiyor. İnşallah da tavan olacaktır. Kayısı söyledim değil mi? Yazdım dedim dünkü videomda. O da üç nokta yirmi altı ile gidiyor arkadaşlar. Eskom'umuz hareketini yaptı. Eskom alan arkadaşım vardı. elli dört nokta üç yüz altmış, bir altmış altı yeşil yakmış. Ama bugün gün içerisinde elli beşi gördü. Asas hareketinin elli beş noktası onun, e, bak elli üç direnç bölgesiydi. Bakın kanal burada ne kadar dar. elli beş de direnç bölgesi. elli üç destek, elli beş direnç. elli beşin üstünde kaldığı gibi güzel yükselişler e, ben bekliyorum. Bölünmesi de var biliyorsunuz. E, o da e, muhakkak ki e, arttıracaktır, hareketlendirecektir yani hisseyi. Dün onu da söyledim. Bakın dünkü mesajlarımı toplulukta umarım okuyorsunuzdur. P S G O Vera e, Komset videomda da söyledim. Bugün de artı ikide. Dün tavan yaptı. Bugün artı iki ama ben akşama kadar gene bir tavanın gelebileceği ihtimalindeyim yani. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. E, katılım evimiz, eski katılım evimciler var. Bakın elli yediyi gördü arkadaşlar. altmışlar gelecektir. Hatta yetmişler gelecektir. Şube açılış kabı bekliyorum ben bu hisseden. Katılım evim güncelleme, yönetim güncellemesi geliyor. Evet, güzel kablarını incelemedim arkadaşlar. Muhakkak ki şube açılım kabı da gelir. O hisse yoluna girer arkadaşlar. Tukaş'ımız e, yeşilde artı bir arkadaşlar. Tukaş yani gitmeye devam edecektir. Bakalım alım yapmış mı Cem? Evet, herhangi bir alım yirmi beşinden sonra üç yüz milyon T L tutarında ipotek kullanılan kredisini kapatmış. Bakın kredisini de kapatmış. Onu zaten kapatmıştı. Yok, herhangi bir alım yapmadı ama artık onun önünü tutamayacaktır. Peker sordu arkadaşlar dün. Özellikle mesajda da yazdım. Formasyonu çok güzel dedim. Hatta bu hafta pazartesi kendisi beni e, muhakkak şu anda da e, videomu izleyecektir. E, çok güzel formasyon içerisinde dedim. Peker dedim buradan yukarı sürecek. Şu anda da artı dörtte. E, hatta birkaç kişiye de arada da mesajdan söyledim.
İyi gidiyoruz. Güzel yani hisselerimiz açıkçası güzel. P karta bakalım. P kart da bizim hisselerimizden biriydi arkadaşlar. Hacimsizdi. Sorunu hacimdi. Formasyonu çok güzeldi P kartın. Ama e, hacim sorunu vardı. O beni korkutmuştu. E, bakalım P kartımızın. Evet, bir nokta yetmiş bir ile yeşil yakmış. Hacimine tekrar bakmak istiyorum. Hacim tekrar düşük. Hacim düşük ama e, baktığınız zaman arkadaşlar güzel. Formasyonu güzel. Tek sorunumuz hacimimiz. Biraz hacim gelse buna bu hisse çok güzel gidecek. O arkadaşımıza hacimden yana tedirginliğimi zaten söyledim. Etiler artı üçe çıkmış. Güzel dörde. Hacimden yana sorunumu söyledim. Yani hani şeye de gelse bir, bir kısım bu haftada beklesin. Bu hafta beklesin. Bu hafta ben onun hareket yapmasını bekliyorum. Ee, o formasyona göre. Ee, ondan sonra vedalaşabilir. O hareketini bu hafta görelim. Yapabilir. Ee, sert bir yükseliş yapabilir açıkçası. Görelim. Ona göre vedalaşabilir. Evet. Şimdi e, kim ne almış açıkçası biraz biraz biliyorum yazdığınız için. Eskom alan kardeşlerim var. Evet, Eskom hareketini ufak ufak başlatıyor söyledim. Devam edecek. Kızılbuk gayrimenkul arkadaşlar söyledim size. Benim çok şey beklediğim hisse. yirmi dokuzlarda da bir e, direnç var. Az. otuz beş yüzde asas direnç diyelim. E, o aralarda sat, satabilir açıkçası, yani karını aldığımız sorun yok. Ama benim beklentim olarak iki kat beklediğim hisse, iki kat beklediğim hisse arkadaşlar benim bir iki aya vardığım hisse. Yani bakın görüyorsunuz bir yüzde on yapıyor, öbür gün kalkıyor eksi bir açıyor. Değil mi? Ne yapıyor? Bir iki gün soğutuyor, tekrar e, gidiyor. Mesela Peker gayrimenkul nasıl gidiyor arkadaşlar? Yaptı iki tavan. Biz Peker'i anlattım, dörtte aldık. altıya çıkardık. altıda bölündü. Sattık. Biraz çıktı, sattık. Sonra tekrar geri çekildi. Aslında biz yüzde elli kazandık ondan. Ama benim Peker'de beklentim fazla. Ama ne yapıyor? O ara soğutuyor. Şimdi birine söylediğim zaman ben onu ilk seferde size vermedim mesela. Dedim biraz soğutacak dedim. Hatta mesaj yazan arkadaşa söyledim ki bir ay bekleriz onu, biraz soğusun dedim. Sonra giriş yaparız. E, almış galiba, dedim bir bakayım. E, bir baktım içine formasyon harika, hemen yazdım ona, o bu hafta dedim çıkacak dedim. Beni dinliyordur. Nokta atışımızı da anlamıştır.
Evet arkadaşlar, kimi nereden satacağız? Şu an bunların hiçbirini satmayacağız arkadaşlar. Birleşim mühendislik aldın, satmak istiyorsan satabilirsin kardeşim. Ben uzun vade baktığım için söylüyorum. Kısacı satabilir. Kısacıdan yana bir sorun yok. Ne yaptık? Sepettekilerin birini yüzde yedi yaptık. Diğer bir tanesini yüzde on yaptık. Kütahya şekeri bir artı dört, bir artı iki, artı altı yaptık. Değil mi? Buradan alıp e, Kızılbuk gayrimenkulü bir üç, bir artı üç daha e, tahminim sekiz falan da o oldu. E, yaptık. E, bizim şimdi dörde yakın hissemizden yüzde dört, yüzde on aldık. E, Burçe'den de aldık, Naten'den de aldık değil mi? Güzel hisselerden güzel paralar kazandık. Şimdi buradan satıp da düşmüş olana veya henüz hareket etmemiş olan, ne etmedi hareket? Doğası etmedi hareket. Aktarsın. Birleşim mühendisteki parayı aktarsın oraya. E, efendime söyleyeyim. E, Kızılbuk'tan aldı. Çıkmak istiyor. Sorun yok. Çıkar. Buradan herhangi birini alır arkadaşlar. Bir de benim ilk videolarımı hatırlayanlar biliyor arkadaşlar. Beni takip edenler. Ee, benim iki kat gidecek iki tane hissem vardı biliyorsunuz. Bir tanesi videolarımda gördüğünüz gibi her zaman söylediğim gibi Tukaş. Bir diğeri Retap'tı arkadaşlar. Retap'ı sonradan konuşmayı bıraktık. Ama aslında bende olan ve iki kat gideceğine inandığım bir hisseydi. Ee, telefon çok değiştirdiğim için arkadaşlar. Nereye gitti? Retap'ta bugün arkadaşlar yüzde on yaptım. Ve onu soruyorlar. E, çünkü o zaman konuştuğum zaman alan arkadaşlar da vardı. Ne olur diye. Şimdi benim Retap'taki e, düşüncem arkadaşlar zaten e, ikinci direğe dikmesi. Yani hisseler, her hissenin hareket, geçmişteki hareketlerine bakarak devam ediyoruz. Her işte aynı hareketi yapmaz arkadaşlar. Ama kimi hisseler bir direk dikti mi ne yaptı burada? on ikiden yirmi sekize kadar bir bayrak direği gibi dikti. Sonra düştü aşağı değil mi? Şimdi bunun karşısına bunun gibi bir tane dikerler. Bir zaman soğuttuktan sonra. Şimdi ben o vaktin geleceğini düşündüğüm için zaten o gün e, videomda iki kat gideceğini söyledim. Ki tanıdığım hisse kış sezonunun hissesi arkadaşlar. Okul aşılarını alamadı ama gene kaptırdı onları ama gene de e, bölünmesi de var onun. E, yüzde dört yüz e, bedelsiz arttırımı var arkadaşlar. Ben bu hisseden ümitliyim. Tekrar o direğe dikeceğini düşünüyorum. Ama e, siz karınızı aldınız. Yarın da tavan yapar mı? Yapar arkadaşlar. Retap'ın zaten olayı bu. Retap tavan tavan gitme, giden bir hisse yani. Ama sonra da bunun tavan tavan taban taban da geri dönüşü var. Siz yüzde yirmi, yüzde otuz, hani nerede? Ben on sekizi göreceğini düşünüyorum. Şahsi düşünce olarak on sekizi kesinlikle göreceğini düşünüyorum. Bu e, ilk direnç noktası.
on sekiz arkadaşlar. on yedi dokuz yüz. İkinci direnç noktası on dokuz altı yüz. on dokuz altı yüz. Burada vedalaşanlar olabilir. Bunlar satışları gelebilir. Kar satışları gelir. Ee, buralarda vedalaşabilir arkadaşlarım. Ama şu anda bugün de açıkçası vedalaşmam yani. Ben bir iki tavan daha almadan kesinlikle Retab'ı bırakmam ki biz onu zaten e, neredeyse on altılarda verdik yani. Şu anda da on altı yani tavanla ancak on altı olabildi. Derinlik göremiyorum bu telefonda arkadaşlar. Derinliğini de e, video çektiğim telefonda onda tahtayı görebiliyorum. Hazırlık yapmam gerekiyor. Haklısınız. Eminim diyeceksinizdir. Hazırlık yap abi. Yapacağım. Ama işte başka da işlerim var. Bakın video çekmek için bazen sadece geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Akşama bunlar daha da iyi olacaktır. Onu söyleyeyim. Ee, geçen de söyledim. Verilerin e, düşük gelmesi enflasyon verilerinin e, olayı hızlandıracaktır. Ayın yirmi beşinde de zaten faiz e, indirimi olacak. E, muhakkak ki olacaktır. Son bir haftada belli eder kendini. E, sektörleri zaten söyledim size. Hareket edecek G Y'lardan o yüzden fazla fazla hemen ekledik biliyorsunuz. Şimdi ekstra takip ettiğim sizin için özel hisse yazdık. Hazırladım. Dün akşam da e, baktım. Hatta bakayım bugün hiç cabaladı mı? İnşallah cabalamamıştır. Çünkü biz onu birlikte hareket ettireceğiz. Birlikte uçuracağız. Arkadaşlar ama yapmış bir yüzde dört nokta yirmi dokuz. Arkadaşlar bu hisse benim özel hissem. Ben turizmciyim biliyorsunuz. Otelimiz, otel işletmeciliği yapıyorum. Aynı zamanda mağazamız var. Bu benim özel hissem arkadaşlar. Şöyle özel hissem. Belirli dönemlerde alıp iki kat e, götürdüğü, beni iki kat, üç kat götürdüğü bir hisse. E, ismini de vereyim arkadaşlar. İsteyen, dileyen şu anda da ona giriş yapabilir. Ama e, söyleyeyim, e, Şubat'tan sonra e, yükselişini genelde yapıyor ama bazen erken olaya giriş yapabiliyor. Çünkü tahta küçük arkadaşlar. Bakın e, tahtaya dört milyon iki yüz kırk dört bin lira ödenmiş sermayesi var arkadaşlar. Evet, hemen çıkarmış olabilirsiniz. Kuştur Kuşadası arkadaşlar. Evet, Kuştur Kuşadası Turizm benim için özel bir hissedir. Benim yıllarca içerisinde e, Çok şey kazandığım hisselerden biridir. Bekliyordum daha da düşsün, daha da düşsün böyle bir iştahlı bir şekilde. Hani şöyle de bir misal vereyim. Hani e, düşerken de hoşuma gidiyor. Tilki girmiş tavuk kümesine. Demiş ya tilki en çok neyi seviyorsun? Demiş o kümese giriyorum da tavuklar bağırıyor ya bık bık bık. Öyle hoşuma gidiyor ağzımın suyu akıyor diye. Şimdi bunda da düşüyorken hoşuma gidiyordu. Böyle de bir fıkra anlatmış oldum size. Fıkra da demeyelim, deyiş diyelim. Ee, bu da düşerken hoşuma gidiyordu. Ha dedim, ha diyeceğim size. Söyleyeyim kardeşlerimize, söyleyelim. Kuştur Kuşadası benim özel hisselerimden biridir. Ee, iki dokuz yüz yirmi şu anda, bugün artı dört yapmış. Hiç hiç önemli değil arkadaşlar. Ee, bu yaz on lirayı geçecektir. on bini geçecektir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, kademeli bir şekilde alış yapabilirsiniz. Vera e, Komset Gayrimenkul söyledim size arkadaşlar. E, bu hissede iki kat bekliyorum. Alımlarını yaptım. O gün beşteyken size bilgi verdim. Artı beş olduğunu söyledim. Altına da iki hissede Vera gayri, e, Komset'in V R G O'nun bedava olduğunu söyledim. Değil mi? Not düştüm. Ve akşamüstü artı beş yaptı. Şey on yaptı arkadaşlar. Tavana vurdu. Size söyledikten sonra saatlerce artı beşte kaldı. Alan, güvenen zaten e, kazanmıştır. Artı on yaptı. Ardından dün bir daha yaptı. Bugün de gene yeşilde. Kızılbuk'ta yirmi dokuza çıkıyor. Dedim dedim durdum. Umarım almışsınızdır. İyiyiz arkadaşlar. Şimdi neyi nerede satacağız? Kızılbuk dedim bakın yirmi dokuz. Ben Kızılbuk'tan ilerisini bekliyorum. Ama siz ee, yirmi dokuz yedi yüz yani otuz beş yüz arkadaşlar olur diyorum yani. Onu size söyleyeyim. otuzdan önce satmanızı, satmanızı açıkçası yani siz bilirsiniz ama ben otuzdan önce satmayı zaten düşünmüyorum. Aklınızda olsun. Başka neyi nerede satacağız diye umarım soracaksınız bana, biliyorum. İyi gidiyor bizim hisselerimiz. Bakın bu Kemal Bey'in bir hissesi vardı. Arada şimdi aklımda var arkadaşlar. Söylemeyi unutuyorum. Ee, G S D Hol. dört lira on kuruş. Kemal abi bize sormuştu. Biz de ona bunun abi daha bekleyeceğini söylemiştik. dört lira kırk kuruştu. Nitekim çekildi. yüzde on aşağı gelir demiştik. Gelmişti üç sekiz yüze. Şimdi tekrar dörde geldi. Bakalım arkadaşlar, burada da grafikte okuyabiliyoruz. Buradan da güzel güzel devam edecektir yoluna. Yoluna devam edecektir. Bir de aklımda kaç zamandır var size bir türlü söyleyemediğim hisse. Arkadaşlar o kadar çok hisse var ki. Artık vakit geliyor. Ee, artık vakit geliyor.
Yani bundan sonra artık e, bir şey kazanamamak mümkün değil. Kar yapmamak mümkün değil. Selva Gıda arkadaşlar. Selva Gıda formasyonunu çok beğendim. Ee, hedefi de arkadaşlar on altıdır. Şu an on bir lira iki yüz elli. İlk hedef olarak ben size hedefleri kısa kısa gideyim. Çünkü asas büyük hedefleri size Şubat'ta vereceğim. Ocağın sonunda vereceğim büyük hedefli hisseleri arkadaşlar. Ee, on iki altı yüz seksen ilk direnç bölgesi. İnanın oraya kadar direnç on bir sekiz yüzde çok küçük bir direnç var. Orayı rahatlıkla atacaktır. on iki altı yüz elli Selva Gıda. Şimdi diyen olabilir. Abi çok hisse veriyorsunuz İsmail Bey diye. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, seçin arasından diye veriyorum. Ve e, benim beni takip edenlerin bir e, şöyle söyleyeyim, yani on beş yirmi kişinin üstündekinin sayılarının dostum arkadaşlarım var. Portföy rakamlarını biliyorum. Yani üç milyon beş milyon portföyü olan arkadaşlarım var. Onların rakamlarını biliyorum. E, o yüzden fazla veriyorum ki sepet yapsınlar. E, siz de buradan dilediğinizi tercih edin diye. Ekseri hepsinde karlıyız, iyiyiz. Hiçbir zararda olan hissemiz görünmüyor. En azından hiç zararda var mı? Bir e, şeyde e, P kartta bir geri çekilme var. Onu da söyledim. Çok büyük bir zararı yok. Eksi bir olması gerekiyor. Ama yapması gerekiyor. Benim baktığım formasyonlarda şöyle söyleyeyim yani benim formasyon arkadaşlar e, mumunu atana kadar bekliyorum yani. Çünkü formasyon değiştirebiliyor kendini. Ben o son yükseliş mumunu atana kadar bekleyip öyle veriyorum. İyi olacaktır. Arkadaşlar iyiyiz. Sorunumuz yok. Gene yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir de beğeni lütfen yapın. Videoyu tam lütfen izleyin. Lütfen videoyu tam izleyin. Yeni hisselerim tekrar var. Şu an vermedim. Artık e, şu elinizdeki sepeti arkadaşlar takip ederseniz hangisi arttıysa artandan satıp diğerine giriş yapabilirsiniz. Tamam. Ben yeni hisseleri de sizin için zaten hazırlıyorum arkadaşlar. Çok iyi hisseler hazırlıyorum. Tamam. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın, beğenileri yapın lütfen. Hoşça kalın.